Derin bir nefes al ve kendini bu ana bırak. Şu an bulunduğun yerden daha fazlasını hak ettiğini biliyorsun. İçindeki potansiyeli uyandırmak için buradasın. Unutma, evren sınırlarını sadece senin inançlarınla çizer. Gözlerini kapat ve karanlığın içinde beliren o ışığı hayal et. O ışık senin gücün. O ışık hayatına akmak isteyen zenginliğin, bolluğun ve sınırsız imkanların ta kendisi. Şimdi o ışığın bedenine dokunduğunu hisset. Başından aşağı süzülüyor ve tüm hücrelerine yayılıyor. Her nefeste daha fazla güçleniyorsun. Her nefeste bolluk enerjisini bedenine davet ediyorsun. İçinden tekrar et. Ben parayı seviyorum ve para da beni seviyor. Bolluk benim doğal hakkım. Ben güçlü, özgüvenli ve başarılıyım. Bu sözleri söylerken içindeki dirençlerin bir bir çözüldüğünü gör. Zihnindeki engeller birer tuz gibi eriyor. Tüm kaygıların, tüm sınırlamaların yok oluyor. Para ve güç senin hayatına doğru akmaya başlıyor. Tıpkı bir nehir gibi, kesintisiz ve özgürce. Bir nehir düşün. O nehir senin hayatına akan para. Kıvrıla kıvrıla ilerliyor ve her yolu aşıyor. Öyle güçlü ki hiçbir engel onu durduramıyor. Şimdi o nehrin hayatına nasıl aktığını izle. Banka hesabını dolduruyor, borçlarını siliyor, fırsatları önüne getiriyor. Çünkü bu senin hakkın. Bolluğu hak ediyorsun. Şimdi güçlü bir sesle tekrar et. Hayatımda sınırsız bolluk ve güç var. Para ve fırsatlar beni kolaylıkla buluyor. Her gün daha güçlü, daha zengin ve daha özgüvenliyim. Bir nefes al, verirken o gücün içinde nasıl büyüdüğünü fark et. Bu sözler şu anda senin hayatını dönüştürüyor. Ellerini iki yana aç ve havada titreşen enerjiyi hisset. Avuçlarının içine dolarlar, altınlar ve bereketin dokunduğunu gör. Enerji akıyor, ışık parlıyor. Artık para ve güç hayatının bir parçası. Şimdi zamanı bük. Zihninde ilerideki seni gör. Daha güçlü, daha zengin, daha huzurlu. Karşında o güçlü versiyonun duruyor. Ne giyiyor, neredesin? Etrafında kimler var? Duruşun daha sağlam, adımların daha kararlı. Çünkü sen güçlendin. O güçlü halin sana doğru geliyor ve kulağına fısıldıyor. Her şey mümkün. Sen kaderini yazan kişisin. İstediğin her şey sana ait.
Bu görüntüyü hafızana kazı. Çünkü bu senin geleceğin. Her gün bu ritüeli yaptıkça o güçlü haline bir adım daha yaklaşacaksın. Para, güç ve bolluk. Hepsi senin hayatına doğru akıyor. Şimdi gözlerini kapat ve bu cümleleri söyle. Bugün bolluğu kabul ediyorum. Bugün zenginliği kucaklıyorum. Para ve güç benimle birlikte büyüyor. Bu sözleri söylerken yüzünde bir gülümseme olsun. Evrenin enerjisi senin sözlerinle hareket ediyor. Her tekrar ettiğinde o enerji büyüyor, güçleniyor ve hayatına akıyor. Bir saniye dur ve bu anı hisset. O güçlü titreşim şimdi seninle. Şimdi son adımı atıyoruz. Bu ritüeli güçlendirmek için her sabah uyandığında şu üç şeyi yapacaksın. Gözlerini açar açmaz şunu söyle. Bugün para ve güç beni buluyor. Hayatımda her şey mümkün. Avuçlarını aç ve hayalindeki parayı gücü ellerinin içinde tutuyormuş gibi hisset. O ağırlığı hisset, o sıcaklığı hisset. Şu cümleyi yaz. Ben bolluğun manyetiyim. Para ve güç bana akıyor. Bu kağıdı cebinde ya da cüzdanında taşı. Unutma, evren senin söylediklerini ve hissettiklerini sana geri verir. Bugün bu ritüelle kapıları açtın. Şimdi izin ver, para ve güç senin hayatına kolaylıkla aksın. Bu ritüeli her gün tekrarla ve bir süre sonra hayatında olacak değişimlere şahit ol. Çünkü sen artık hazırsın. Her şey mümkün. Para senin, güç senin. Teşekkür et ve akışta kal.